Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an karşınızda Blair Witch ileyim. Blair Witch oynayacağız. Konusu bin dokuz yüz doksan altı yılında kaybolan bir çocuğu eski bir polis memuru olarak biz arayacağız. Yanımızda da Bullet adında bir köpeğimiz olacak. Hiç vakit kaybetmeden oyuna geçmek istiyorum. Ee, filmi falan olan bir oyun bu. Yani sıkıntılı bir konu aslında. Açıkçası seriye başlarken başlayıp başlamamak arasında çok kararsız kaldım çünkü e, Amnesia serisini zar zor bitirmiştim. Bu seride ondan farksız olacağını düşünmüyorum. O yüzden bakalım bizi ne bekliyor. Yüklenirse hemen geçeceğiz. Evet. Korku oyunlarına karşı çok şeyim var ya. Oynamak istiyorum. Acayip bir şekilde oynamak istiyorum ama aynı zamanda da inanılmaz derecede korkuyorum. Phasmophobia falan oynarken böyle geceleri rüyama giriyordu. Işıklar falan kapanıyordu etrafımda sanki. Biz bu arkadaşız. Yanımızda da köpeğimiz Bullet var arkadaşlar. Onunla birlikte oynayacağız. Eski bir polisiz. Bullet burada çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Bize ipuçlarını bulmamızda yardımcı olacak. Ne? Welcome to the Burkittsville. Tamam. Hoş bulduk.
In local news, there is still no sign of the nine-year-old Peter Shannon, who went missing on Saturday afternoon. The missing boy was last seen wearing a green t-shirt and a Baltimore Crow's cap.
Cumartesi öğleden sonra kaybolan çocuk hakkında, dokuz yaşındaki çocuk hakkında hala daha herhangi bir bilgi yok.
Local authorities are organizing a search party in the Black Hills Forest.
Şapkasından falan bahsetti, giydiklerinden bahsetti.
This marks the latest in a series of disappearances dating back to nineteen ninety-four, when a group of students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again.
Bir arama kurtarma ekibi Black Hills ormanındaymış. Ha. Yanlış anlamadıysam hızlı geçti birazcık ama bin dokuz yüz doksan dörtte bir kaybolma olayı daha olmuş sanırım ve e, onun hakkında herhangi onu bir daha görmemişler. Kaybolan kişiyi bir daha görmemişler. Bir grup öğrenci oradaymış. Bir kaybolma daha olayı daha olmuş. Ha, şu an etrafa bakabiliyorum ama bu ne, neden böyle bu kadar kasıyor? Telefonumuzu açalım. Kim arıyor? Jess diye biri arıyor.
Hey, Alice.
Jess, uh, hey, yeah, it's, uh, it's good to hear from you.
Arabayı ben süremiyorum yani.
I, I didn't think you'd call.
Yeah, well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So what are you up to?
Uh, did you hear about the missing kid?
Ne yapıyorsun falan dedi. Did you hear about... Kaybolan çocuğu duydun mu?
I'm joining the search.
Arama kurtarmaya katılacağım şimdi diyor.
Oh, wow. Okay.
Eski bir polis olduğumuz için
You, you think that's a good idea?
sanırım burada polislik herhalde.
Why wouldn't it be?
You know why. You know what? Never mind. You're right.
Ha.
Maybe I shouldn't have called.
Acaba diğer kaybolan çocuk gerçekten öyle birisi varsa e, bizimle alakası olabilir mi?
No, Jess, wait, wait, wait. No, I, I, I'm, I'm glad you did. Listen, I'm almost there.
Başarısızlık olabilir mi?
I'll, I'll call you later, okay?
All right.
Just be careful.
Just be careful. Peki, merak etme. Emin değilim ama öyle bir şey olabilir. Bu arada arkadaşlar bu oyunu ben e, Xbox serisinden oynuyorum. Çünkü bazı oyunlara para vermek yerine oradan almak çok daha mantıklı oluyor. Sıfırlayabileceğiniz süreler içinde. E, size de tavsiye ederim. Güzel oyunlar var. Takip edin sürekli olarak ve oyunları satın almaktansa burada oynayıp bitirmek ya da keyfini çıkarmak daha mantıklı olabiliyor. Sanırım şu an ormana doğru geldik. Ops, pardon. Abi ne göreceğiz çok merak ediyorum ya. Bak buraları çok tatlı oyunun. Kesinlikle çok tatlı. İlerleyen yerlerde o muhtemelen böyle bir kafayı sıyırma kısmına geleceğim. Hatta oyundan çıkmayı bile düşüneceğimi düşünüyorum. Evet. Yürü Bullet, gidiyoruz. Heh, arabalar falan var. Şu an yalnız değiliz. Sıkıntı yok o yüzden.
Come on, Bullet. Let's see if we can find a way to contact Sheriff Lanning.
Ha, Şerif'le birlikte bir bağlan... Şerif'le bir konuşalım dedi. Bu ne? Aa, köpeğin rengini değiştirebiliyoruz. Beyaz yapalım. Tasmasını mavi yapalım. Gözlerini beyaz yapalım. Tamam. Güzel oldu ya. Kar köpeği gibi oldu.
Well, it looks like they've started without us, huh?
Ha, bizsiz başlamışlar herhalde diyor.
Let's get moving.
O zaman biz de gidelim diyor. Aa, köpek bak arkadaşlar aynen böyle. Köpeğin yaptığı şeylere tepki vermem lazım.
Let's find this kid. He's been through enough already.
Çünkü e, bana çok yardımı dokunacak onun. If you stop pissing your pants every time someone mentions the witch decided to show up, check the trunk. There is a walkie-talkie in there for you. I'm also leaving you photo looking call Sheriff Lanning. Hmm? Peki. Şimdi gitmemiz mi gerekiyor yoksa buralarda bir şeyler daha karıştırabiliyor muyuz? Ha, burayı karıştırabiliyoruz.
They came well prepared.
Hmm. Bu neymiş? Investigation bin dört yüz otuz beş. The officer was notified the disappear ne disappearance. Evet, kaybolmasından falan, annesinin kaybolmasını not etmiş falan. Annesinin verdiği rapor yani bu arkadaşlar bu arada. Peter was last seen heading of the his friend house. on bir yirmi gibi arkadaşının evinde gözükmüş. on beşinde diyor. O zamandan beri herhangi bir lokasyonu belli değil çocuğun, görülmemiş.
Hmm. Daha önce Peter has a history of previous attempts to run away from. Ee, evden kaçma olayları daha önce olmuş çocuğun. Böyle şeylerin raporları varmış ellerinde. No eyewitness to moment of Peter. Herhangi bir görgü tanığı yok şu an. Then risk has been may reassess the Due to Shannon age, the risk has been reassessed high. Yaşından dolayı sanırım büyük bir risk taşıyor burada şu an kaybolması. In order to organize in search Black Hills Forest where the boy was found during gives given. Daha önce ormanda bulunduğu yerde araştırma yapılıyormuş arkadaşlar. Collect items are stored in your backpack. You can access them by holding tab. Ha, tab'a falan basarak şey yapabiliyorum. Peki buradan nasıl çıkıyorum? Ha, buradan şey yapabiliyorum, tamam. Böyle fenere falan geçebiliyorum. Dog snack var elimizde, çantamızda. Ha, burada acaba... Aa tamam, çok iyi, mantıklı. Peter Photos diyor. Tamam. Tamam, beni salın artık. Ha. Burada ne var?
Oh, looks like they have the whole forest covered.
Burada ne var? Bunlara bak. Şerif'in şeyi. Tamam. Aa, donut falan bırakmışlar. Hemen buralara bir bakayım hızlıca arkadaşlar. Kaçırmak istediğim bir şey yok çünkü. Yani hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorum bu oyunda. O yüzden her yere bakmak istiyorum. Buralarda bir şey yok. Feneri bırakabiliriz herhalde ya. Elimizi boş gezelim. Tamam, buradan geçemiyoruz. Evet. Yolumuz buradan sanırım. Bullet gel oğlum, hadi gidiyoruz. Aha, burada bir şey var. Bu ne?
What is this?
Garip. Alalım onu da yanımıza. Kazık.
Better not rush into this. I need to find a way to contact the search party.
Ha, dur bir dakika, gidemiyorum.
Better not rush into this. I need to find a way to contact the search party.
Arama şeyiyle bir kontak kurmak için şey bulmam lazım dedi. Bu gazete hmm, dört feet dört inch altmış sekiz brown curly, tamam. Yeşil bir tişört giyiyor. Baltimore Crows şapkası takıyor. Tamam. Bununla bir işimiz yok. Benim şey bulmam lazım. Hmm, anladığım kadarıyla onlarla bir iletişim ya da onların gittiği yolu bulmam lazım. Onu nasıl bulacağım? Sen de getiriyorsun.
Found something, buddy? We're not leaving that laying around, right, boy?
Bu ne? Kalsın su. Heh, burayı açtık. Ama burada yapabilecek bir şeyimiz yok. Bu bizim arabamız değil, değil mi? Bizim arabamız orada. Hadi ama. Heh, tamam işte bu.
Sorry, Anthony. First come, first serve. Yeah, I'll call landing once I'm in the forest.
Tamam, da ormanın içinde birilerini ararım dedi. Muhtemelen bunu ara- almam gerekiyordu. O yüzden artık gidebiliriz. Aynen gidebiliyoruz. Orman da orman yalnız ha. Abi girdiğim gibi neden böyle bir uğultu muğultu başladı?
Ee, çocuk başına nereye gittin kardeşim sen?
Come on, Bullet. Let's go find this kid.
Bullet hadi gidip şu çocuğu bulalım denildi. Neden şey bakış açısına geçtik? Ee, Tanrı bakış açısına. Şimdi ormanı mı gösterecek bize? Ah, boğuldum yalnız ben şu an ha. Kesinlikle boğuldum şu an. Ha, yıldız gibi bir şey var bak burada. Aynen bir işaret var. Bakın orada bir tane şey gibi işaret vardı. Aynen bu ortadaki gibi işaret. Evet. Vallahi bu sefer Amnezya kadar korkacağımı düşünmüyorum. Yanımda Bullet var. Bullet herhalde bir şeyler yapar herhalde ya. Yani köpek bize bir şeyler katar, kurtarır, eder. Şimdi gidebileceğim çok yol var mı yoksa yolumuz belli mi? Buradan mı gitmemiz gerekiyor garanti olarak?
No point in waiting any longer. Let's call Lanning.
Choose walkie talkie. Ha, şeyi aramamız lazımdı, doğru. Set channel iki.
Ellis to base.
Call.
Did you copy?
Ellis, what are you doing out here?
Çocuğu aramaya geldim.
Joining the search party.
Arama kurtarmaya katılmak istiyorum diyor.
Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all.
Sir, I'm here to help.
Aa,
That's all there is to it. Bullet's with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid.
abi kaybolan kişi kardeşiymiş falan dedi ama kimin kardeşi onu anlamadım.
You got a point there. You think you're up for it?
Herhalde diğer çocuk, kaybolan çocuğun.
Your, uh, health issues, they're, they're not gonna be a problem?
Sir, I'm not gonna screw this up.
Bu sefer batırmayacağım dedi.
Not this time.
Bu, aynen bu sefer batırmayacağını falan söyledi bizim karakter.
All right then, just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything.
Tamam arkadan gel diyor.
Roger that. Over and out.
Bir şeyler kaçırmadığımıza emin ol falan dedi diyor.
Well, time to get to work.
Ya ol dedi. Buralarda bir şey aramam gerekiyor mu? Bilmiyorum. Gidelim. Ha.
Come here, boy.
Bullet'ı çağırabiliyoruz C'ye basarak. Tamam, mantıklı. Look at Bullet. Tamam. This is Bullet. Your right hand dog. Bizim sağ kolumuzmuş. Listen to his barking and watch his body language. Oh, onun havlamalarını dikkate al ve e, vücut diline dikkat et diyor. He will be the first to alarm you of any trouble. Seni bütün belalardan, ya belalardan demeyeyim de olaylara ilk o seni uyaracak falan dedi. But he will need your help to deal with it. Senin yardımına ihtiyacı var, ihtiyacı var aynı zamanda diyor bunları yapabilmek için. Remember the way you treat him can affect his behavior that Ha. The way you treat him.
Stay close to him. Onunla yakın kal. Sıkıntı olabilir falan diyor. C'ye bastığımızda bir de bir şey daha dedi. Anlamadım o kısmını. Tamam. Sanırım onu yolladığım yerler ilerideki hareketlerini ya da şeylerini değiştirebiliyormuş. Ee, if you lose sight of Bullet, press C call to him. Tamam, C'ye basarak çağırabiliyoruz. When he's nearby, look at him and hold C to toggle command. Hmm. Tamam. C command diyor. Hangisi C command? Ha.
Bullet, seek!
Tamam, biz buradan buna A seek dediği şey kokla.
Yeah, lead on, buddy.
Koklama muhabbetleri falan. Tamam, biz bu köp şeye Bullet'a komut vererek gideceğiz ve onu takip edeceğiz açıkçası. Aha, burada bir şey bulduk.
We're looking for Peter, not the search party, buddy.
Hmm, tamam. Bayağı bir havlıyor demek ki. Acaba havladığı bir yerde bir şey mi var? Ağacın üstünde falan mı bir şey var? Biraz şeyi anlamakta sıkıntı çekeceğim diye düşünüyorum ya.
We're taking a detour. Spencer thinks he saw something. Probably just a raccoon, but, uh, yeah.
Bullet'ı.
I told you it was not a raccoon.
Mesaj geldi.
Great, a bear then.
Telefonu alsak mesaja bakabileceğiz mi? Hayır. Ha tamam, buradan şeyi bulabiliyoruz. Mesela.
Well, I did say I'd call.
Hope everything is going well. Call me when you have a minute. Ee, arayalım bir Jess'i, ne diyecek? Merak ettim. Call history Jess aranıyor. Jess bize bir şeyler demek istiyor herhalde. Ya da ağır konuştuğu için özür dileyecek.
Hey, Jess, uh, I got your message.
Hey, I'm glad you called. How's the search going?
Yeah, not much luck so far.
İyi, daha yeni başladık. Sıkıntı yok.
But hey, you know, at least Bullet's happy we're out of the house. And Jess, I, uh,
Bu yol bir, bir sürü yere ayrılıyor sanki ya.
Yeah?
I'm sorry about earlier. You know how important this is to me.
I know, just don't shut me out, Ellis.
Bu benim için ne kadar önemli olduğunu falan biliyorsun dedi.
Believe it or not, I'm on your side. Always have been.
Senin tarafındayım diyor.
Yeah.
Always happen falan dedi.
Thanks, Jess.
And call me if things get rough, okay? I'll be here.
Tamam.
Will do.
Yapacağım diyor. Ee,
Bullet!
We're, uh, done checking the bridge. Nothing here.
köprünün orada bir şey yokmuş. Seek'e bakalım.
Look around.
You guys know these woods are cursed, right?
Bir koklamasını istedim şeyin, Bullet'ın.
You don't leave by nightfall, you might not leave at all.
Bullet bir şeyler bulabilecek mi yoksa?
Then let's
Nothing there, huh?
Bullet burada bir şey bulamıyor. Devam edelim. Biz nereden geldik onu da bilmiyorum ama.
Yep, it was a raccoon.
Biz bu taraftan mı geldik ya? Yok, bu taraftan gelmemiş olmamız lazım. Ya da bu taraftan mı geldik? Ama her yer birbirine <laughs> benziyor. Yok, buradan gelmedik. Gelseydik şurayı görürdüm herhalde.
You know, back during the
Okay, seek.
Bir koklasın bakalım.
Revolutionary War, there was this witch. She'd kidnap the local children, suck on their blood and whatnot. When they finally caught her,
Buralarda bir şey yok görünüyor.
You got nothing?
they hanged her on one of those trees.
Ingram, do you ever shut up?
Abi koskoca orman içinde çocuk arıyoruz. Nerede bu çocuk?
Check the hill, Ingram. Got it.
Oğlum Dark dizisine dönmesin bu. Aa, lanet olsun, başa geldik.
Is it even possible for a kid to get this far?
<laughs> Abi başa geldik. Az önce demiştim değil mi?
Not on his own.
Ee, buradan geçmiş olsaydık burayı görürdüm. Aynen görmüşüm.
Does anyone check that place?
Ama bakın oradan geçmemişiz. Buradan geçmişiz.
What place? Oh, that place.
Dead Place falan dedikleri bir yer var.
Ever since they found those tapes, it's the first place we look.
Bahsettikleri bir yer var ama
All right, boys, less talking, more searching.
az konuşun çok iş yapın dedi. Bir tane abla az önce. Bu arada sürekli shift basamıyorum sanırım, aynen. Dur burada bir seek yapsın.
Come on, look around, boy.
Bir koklasın buraları. Bu arada ben yolumu kaybetmeyeyim daha fazla ya.
Just some garbage. Careful there, Caldwell.
Nothing there, huh?
God damn, it's slippery here.
Buralarda hiçbir şey yok dedi. Tamam. Peki yolun gideceğimiz yer neresi belli değil ki. Her yerde gezebiliyorum açıkçası. Beni böyle bir ormana bırakırsanız ben kaybolurum tabii.
Heel! What you got there, Bullet? Bullet!
Bakalım başka ne komut verebiliyoruz. Tamam. Kokla, pet, stay close, stay. Bu ne acaba?
No, don't do that.
Ha bunu. Tamam tamam şaka. Gel seni seveceğim.
Aren't you a handsome boy?
Tamam tamam. Ee, eğer buna kötü davranırsam bize e, şeyi az olmaya başlayacaktır muhtemelen. Bizi dinlememeye başlayacaktır. Burada kemik mi vardı lan? Neredeyiz? Nereye gitmemiz gerekiyor? Ormanın derinliklerine doğru gidiyorum arkadaşlar ama.
Heel! Come here, boy. Okay, seek.
Sss, Bullet hadi bir şeyler bul bize ya. Aydınlat bizi de ki abi bu taraftan. Ee, evet. Şimdi ne yapacağız? Habire aynı yere dönmek dışında başka şeyler de yapmam lazım arkadaşlar. Ee, bakalım. Nereden geldiğimi gene karıştırdım açıkçası. <laughs> Oyun bana göstermiyor ya. Bullet havlıyor. Bullet sana geldim, tamam.
Beni bir yere mi götüreceksin? Nereye götürüyorsun beni?
Hmm. Hmm, nothing here. I should look somewhere else.
Başka bir yere bakmam lazım falan dedi. Aa, su içmeye mi getirdin gene ya? Ya Bullet. Bizi düzgün bir yerlere götür. <clears throat> Şimdi. Bu arada arkadaşlar mental sağlığımız köpeğe de bağlı. Bullet'a bağlı. O yüzden Bullet'la da bir şeyler yapmam lazım. Buralara gidebiliyor muyum?
Yeah, not this way.
Bu yoldan değil dedi. Aa, kurbağa sesleri. Vrak varak vurak. Evet. Hala daha korkunç bir şey görmedik. Muhtemelen şu an korkunç bir şey görmeyeceğiz. Karga sesleri falan dışında. Etrafta bir şey bulamıyorum. Ben mi bulamıyorum yoksa? Bullet nereye gitti? Bullet oraya gidiyor ama bir şey var mı yok mu anlamadım. Aha, Bullet avlıyor. Ne buldun? Ne gördün? Burada bir şey mi var? Gözümden kaçan bir şey mi var? Bullet bizi buraya getirdi. Hala daha Bullet'ı nasıl kullanmam gerektiğini bilmiyorum ama. Bakalım buralarda bir şey olabilir. Hemen şöyle bir geçeyim diğer tarafına. Hayır, burada hiçbir şey yok. Bullet bizi nereye getirdin? Neden buraya getirdin? Hiçbir fikrim yok. Ve ben yolumu gene kaybettim arkadaşlar. Yani yolumu bulamıyorum. Yol gözümü darlıyor artık. Bullet avladıkça Bullet'a doğru gitmem gerekiyor diye düşünüyorum. Neredesin? Bullet şuralarda bir yerde. Sesini duyuyorum. Ha, burada. Aa, bir dakika, şurada bir şey mi var? Bir dakika. Aa, yanlışlıkla bastım. Aa, burada bir şey var sanki.
Bullet!
Bullet gel buraya. Aa, bak burada bir şey var. Git diyebiliyoruz mu?
Okay, seek.
Kokla bir burayı.
Bullet, fetch!
Ha. Evet. Bullet'ı yollayabildim arkadaşlar oraya. Bakalım ne yapacak? Orada ne bulacak? Aa, bir şey buldu. Getiriyor.
What'd you find? Let me see.
Aa, şapkasını buldu.
Good boy.
Oha, şapkasını buldu.
Leave it, buddy. Now's not the time.
Şu an vakti değil. Bunu bırak dedi.
Aferin. Aferin. Good boy.
Baltimore Crows. That's Peter's cap.
Evet. Bu Peter'ın şapkası.
Good boy. We need to hurry. Can you follow the scent?
Hmm. Follow'la bir.
Take a whiff, buddy.
Aynen. Bunu kokla ve bunun yolunda gidelim Bullet dedi.
Good boy. Now show me. Ellis to base. I found Peter's cap.
You... you did?
Peter'ın şapkasını buldum diyor.
Well, great job, Ellis. Just stay where you are.
We will join up with you and keep searching from there.
We'll join up with you and keep searching from there.
Şu an Bullet'ı takip edeceğim arkadaşlar çünkü
Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out.
Aa, abi keşke bekleseydik ya. Bullet şu an şey buldu diyor. Ee, kokusunu takip etmeye falan başladı diyor. O yüzden Bullet'ı takip edeceğim diyor.
Bullet, wait up! Shit!
Ah! Aha! Ah! Arkadaşlar sıçtığımız anlar şimdi başlıyor diye düşünüyorum artık.
Oh, God damn it!
Bullet geri gel. Bu arada arama kurtarma bize katılmak istediğini söyledi.
Bullet, get back out there.
Ancak biz dedik ki e, şu an değil, izini takip etmek istiyorum falan dedi bizim karakter.
Bullet!
Aha Bullet yok. Bullet'ı bulmamız lazım. Abi ormanın bir havası değişmedi mi sizce de? Bence çok pis değişti. Yani biraz sıkıntıya sokacakmış gibi bir hal almaya başladı. Ve buralarda hendekler var sanki. Kalp atış seslerimi falan duyuyorum.
Where the hell is he?
Nereye gitti bu diyor. Nereye kayboldu bu diyor.
<sighs> No, not now.
Şu an olmaz dedik. Ama neye olmaz dedik bilmiyorum. Abi bir şey oluyor.
Get a grip, Ellis. You've gotten this far. Not giving up now.
Aha ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Karaktere bir şey oluyor arkadaşlar. Akıl sağlığımız düşüyor sanırım.
Okay, calm down, Ellis. Everything's fine.
Sakinleş. Her şey yolunda.
It's all in your head.
Her şey kafanın içinde falan diyor bizim karakter. Abi kafanın içinde olabilir de bir şeyler görmesek iyi olacak.
Where's that dog?
Köpeği çağıramıyorum arkadaşlar. Bir şey oldu. Abi soldan bir ses geliyor. Aha.
Bullet.
Aha Bullet geldi. Aa. Oh. Korkuttu beni. Gerçekten korkuttu. Bullet gelince arkadaşlar akıl sağlığımız düzeliyor. Oğlum nereye gittin sen ya? Yemin ederim elim ayağım titredi, korktum. Of.
Oh, well. Yeah, look who decided to show up. Don't leave me like this, okay, buddy?
Beni bir daha böyle terk etme falan dedi bizim karakter.
I, I can't be alone out here. What is it, boy? Did you find something?
Bir şey mi buldun diyor.
Ah, so we're still on Peter's trail.
Onu takip etmemiz lazım.
Good. Yeah, lead on, buddy.
Böyle otlardan geçerken artık korkmaya başladım açıkçası. Ha, bir telefon çalıyor.
Hey, hey, uh, hey, Jess.
Jess arıyor. Jess'le konuşacağız. Orada bir şey mi var?
Ellis? Is everything all right?
Oğlum iyice Dark dizisine döndü.
You don't sound so hot.
Birazdan bir mağara bulacağız.
No, it's, uh, I'm fine. It's, uh, under control.
Under control. Her şey kontrolüm altında diyor. Oha, burada şeyler falan var.
Doesn't sound like it. Ellis, maybe you should...
Öyle gelmiyor dedi ama.
No, I said I'm fine!
Ee, belki de oraya gitmemen lazım dedi Jess. Ya ona benzer bir şey dedi. Belki de geri dönmelisin diyecekti.
Now listen, I think I saw something.
Bizim karakter bayağı e, kızdı.
I gotta go. Call you later. <sighs> I'm sorry, Jess.
İyiyim falan dedim dedi. Ve şu an özür diliyor Jess'ten. Bir şey gördüm galiba dedi bizim karakter ama biz şu an Bullet'ı takip ediyoruz. Bullet götür bizi. Buralar bayağı, of, atmosfer çok pis değişti bu oğlum. Sen gel gel bizimle gel. Benden uzaklaşma. Şu taraftan bir gitmek istiyorum. Aa, Sikomen şu an kurt ulumalar falan başladı. Bir şeyler başladı.
Is that a campsite?
Ve burada aa bir kamp alanı bulduk. Ve bir kamera var. Kameraya hemen bakacağım. Ne var kamerada?
Looks pretty beat up, but yeah, I think it still works.
Hala çalışıyor diyor galiba. <clears throat> Acaba ne var? Şu an içine doğru çekiyor sanki bizi. Oğlum bu ne ya? Nereye gittik? Ne oldu bize? Abi bize bir şey oldu. Ha.
Ellis, maybe you should...
No, I'm fine.
Ha.
I'll deal with it. I just need a little more time.
Şu an geriye döndük.
Ellis, what you need is help.
Jess'le konuşuyoruz.
I could have managed.
Ellis, I can't do this anymore.
Aa abi.
What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for five fucking minutes?
Jesus Christ, Ellis, do you even hear yourself?
Oha, bizim karakter bayağı kafayı yedi, diyor ki beş dakikada bir sana şey demediğim için mi böyle yapıyorsun?
Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. You know, sick little puppy for you to look after.
Senin için küçük bir köpek miyim falan dedi benim.
Oh, why, Ellis?
Ben öyle miyim dedi.
Get over yourself, Ellis!
E, e, Jess bizden ayrılmak istiyor.
Be a man for once!
Oh, yeah, there it is!
There it is!
Ugh.
Evet, Jess bizden ayrılmak istiyor ve Ellis, Ellis'in psikolojik sorunları var. Ellis biziz bu arada arkadaşlar.
I hope you can figure it out, Ellis. I hope you can finally forgive yourself.
Bununla umarım başa çıkabilirsin falan dedi. <coughs>
I tried to help you, but I just can't be around you anymore.
Jess bize yardım etmeye çalışmış ama edememiş. Daha fazla buralarda olamam dedi.
Go ahead, get out!
Biz de
Leave me the fuck alone!
o zaman çık git, bizi yalnız yalnız bırak burada dedik. Ama sanırım yapmamamız demememiz gereken şeylerden biriydi. Incoming Jess. Bu sefer televizyondan görüyoruz. Bu ne?
Jess bizim karımız falan olabilir. Eski karımız. Aa, silah falan.
Come on, be a man.
Bu arada Ellis'in bize söylediği şey ağır gelmiş. Bir ad-, erkek bir adam ol ya da erkek ol gibisinden bir şey demişti. O yüzden muhtemelen biz de
Ellis, you got my message.
You, uh, wanted to see me, sir?
kafamıza silah dayayacak duruma gelmişiz.
Better yet, I want to introduce you to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you.
Aa, bize balıtı getiriyor şerif.
What? Sir, I, I can't.
Oh, you got something else going on right now?
Bakamam falan diyor.
Just take the damn dog, Ellis.
Yeah, yes, sir.
Sadece köpeği al ve... Abi tamam. <coughs> Balıt hayatımıza girdiği için her şey normale dönüyor arkadaşlar. Ya onun sayesinde birazcık olsun şey yapabiliyoruz.
Uh, did I... Did I pass out? Boy?
Hmm.
Oh, shit! It's pitch black. Oh, I must have blacked out for hours.
Tamam. Işığı alıp ışık açabiliyoruz. Artık gece olmuş arkadaşlar. O zaman e, bu bölümü, birinci bölümü burada bitiriyorum Blair Witch'in. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız e, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videolar beğenmeyi ve yorumlarda benimle konuşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.